Ezel hadi. Namaz kıl hele, namaz kıl. Aferin. Yat yere de yat. Yere de yat. Hadi aferin sana kızım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Dua da et. Tamam. Aferin sana. Amin de yap. Amin de yap. Amin. Amin. Öpücük de at. Bir tane daha. Aşkım. Seni seviyorum.
Two.
Çok.
Ah.
Aferin sana.
Anna. Two.
Çok seviyorsun. Bir tane turşu de.
Two, two.
Tuğçu. Bir tane şey de Ezel. Monyonyi.
Banana.
Bir tane daha.
Abo, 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 banana.
Ha. Efendim. Ha. <laughs> Monyonyi.
Abo, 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 banana.
Ha. Ha. Monyonyi dedi.
Abo, abo, banana.
Allah Allah. Öpücük at bir tane, bay bay yap. Hadi kapatalım. Bay bay yap. Öpücük at. Tam bir tane. Tamam, bay bay yapmayacaksın mı? Yapmayacaksın mı bay bay? Öpücük de at. Tamam.